İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lavabo bataryasının flexi hortumları nasıl değiştirilir onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Göstermeye çalışacağım. Şimdi bizim lavabo bataryamız şöyle bir tip batarya arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler, gerekli olacak malzemeler şunlardır arkadaşlar. Bir adet 18-19 anahtar, bir adet 10-11 anahtar, şöyle bir adet plastik kovan anahtarı, 10-12 anahtar. Bu tarafı 12 oluyor. Şu tarafı da 10 oluyor arkadaşlar. İlk baş yapacağımız işlem arkadaşlar, alttaki musluk tarafındaki batarya flex hortumlarının bağlantı somununu açacağız arkadaşlar. İlk baş sıcak tarafı, tabii ilk baş suyu musluktan kapatmamız lazım arkadaşlar. Kapattıktan sonra 19 anahtar tarafıyla flexi bağlantı somunlarından flex hortumumuzu açıyoruz arkadaşlar. Söktükten sonra bu sefer de soğuk su tarafını kapatıyoruz arkadaşlar. Musluğun suyunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yine 19 anahtarla bağlantı flex hortumunun bağlantı somununu açıyoruz arkadaşlar. Bunu da çıkarttıktan sonra plastik kovan anahtarının 12 numaralı ağzıyla altta görmüş olduğunuz bir tane vidayla, yani bir tane somunla, somuna bir tane vidaya bağlı somun var arkadaşlar. Musluğu sıkı tutuyor arkadaşlar. Sabitleme aparatı vidayla somun, bir de bağlantı yarım ay halkası demir parça. İlk baş arkadaşlar şu gördüğünüz Ya da görebiliyor musunuz? Büyük ihtimal göremiyorsunuzdur arkadaşlar. Neyse, şöyle net göstereyim arkadaşlar. Şöyle somun var arkadaşlar, gördüğünüz gibi o somunu plastik kovan anahtarının 12 numaralı ağzıyla açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra somunu çıkarttıktan sonra bu sefer de diğer işlem, somunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar flex hortumlarıyla birlikte musluğu kaldırıp çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde söküyorsunuz, çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra flex hortumunu sıcak soğuk tarafından sıcak tarafına sıcak flex hortumunu, soğuk su tarafına soğuk su flex hortumunu bağlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız ya da flex hortumunun üstünde sıcak soğuk ibaresi yoksa, etiketi yoksa ilk baş sıcak su tarafını sökün arkadaşlar. Bakın eski sıcak su flex hortumuyla yeni sıcak su flex hortumu birbirine benziyorsa odur arkadaşlar sıcak su flex hortumu. Soğuk su tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Zaten sıcak suyla soğuk su tarafının giriş şekilleri farklıdır arkadaşlar. Bağlantı yerleri, musluğa bağlantı yerleri, musluk armatürüne bağlantı yerleri. Ben de o şekil hallettim arkadaşlar. Çünkü benim eski flex hortumunda da bir ibare, etiket filan varsa yani yazı filan yoktu arkadaşlar. Etiket filan da yok hani eski olduğu için flexi hortumlarım. Ben de o şekil çözdüm işi, olayı. Ondan sonra arkadaşlar musluğu çekiyorsunuz. Geliyor arkadaşlar. Geldikten sonra yeni flex hortumlarını elinizle sıkıştırın arkadaşlar. Yani elinizle takın. Elinizden sıkıştırın. Sıkıştırabildiğiniz yere kadar sıkıştırın. Sıkıştıramadığınız yerde de anahtar kullanmayın sakın arkadaşlar. Ben çoğu videoda anahtar kullanıldığını gördüm. Anahtar kullanıldığı zaman fazla sıkıldığı zaman içindeki contalar dönen neydi ya?
İçindeki contalar arkadaşlar sıkılan yerin arasından geçerken elinizle sıkmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Elinizden son gücünüz yettiği kadar sıkın ve anahtar sakın kullanmayın arkadaşlar. Anahtar kullandığınız zaman içindeki contalar zarar görüyor. Contalar yırtılıyor, yıpranıyor, kopuyor. Contalar koptuğu zaman su kaçırmaz, yani su kaçırmasa bile o an ileride kaçırma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Bir de contalara zarar vermemek varken niye zarar vererek hani aslında anahtar kullanımı bence yanlıştır arkadaşlar. Elle sıkılması yetiyor zaten flex hortumlarına. Elle sıktığınız zaman zaten yetiyor arkadaşlar. Su da kaçırmıyor arkadaşlar. Ben denedim. Kendi flex hortumlarımı bugün değiştirdim arkadaşlar. Yani herhangi bir su mu kaçırma olayı olmuyor arkadaşlar. Hem de contalarınız zarar görmüyor. Daha sağlam oluyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar sıcak soğuk taraf flex hortumlarını bağlıyorsunuz. Elle gücünüzün yettiği kadar sıkıyorsunuz. Sakın anahtar kullanmıyorsunuz. Bu işlemi de yaptıktan sonra musluğun içinde bir tane conta vardır arkadaşlar. O contayı da flex hortumlarından geçiriyorsunuz. Ve bu musluğun içinde bir yuva var. Musluğun alt kısmında conta yuvası var. Böyle yuvarlaktır. Belli büyüklükte bir contadır arkadaşlar. O musluğun altındaki yuvaya oturuyor. Musluğun arasından alt kısmına su kaçırmamasını sağlıyor arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Flex hortumlarını da değiştirdikten sonra arkadaşlar bu sefer alt kısımdan tekrardan ilk alt kısımdan arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane vidamız var. Bu düz olabilir, içi yıldız olabilir arkadaşlar. Bunu flex hortumlarını taktıktan sonra yine vidanın gireceği yuva vardır arkadaşlar. O yuvaya takıyorsunuz. Elle sıkıştırmanız yeterli. Ondan sonra flex hortumlarından sonra tekrardan contasının flex hortumlarını her ikisinden geçirin. Musluğun altındaki yuvaya oturduktan sonra bırakın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Yuvarlak dediğim gibi somun vardır. Somunu vidaya takın arkadaşlar. Ve plastik kovan anahtarının 12 numaralı ucuyla somunu sıkın arkadaşlar. İyicene sıkabildiğiniz kadar sıkın arkadaşlar. Hani musluk sabitlensin, oynamasın diye. Sağlam olsun diye arkadaşlar. Sabitlendiği zaman ben ekstradan 10 numaralı plastik kovan anahtarının 10 numaralı ucuyla da sıktım arkadaşlar. 12 numarayla sıkıyorum ama belli bir sıkımdan sonra musluk halen sallanmaya başlıyor arkadaşlar. Ama 12 numara 10 numaralı ucuyla ucundan da olsa yakaladığım için ve 10 numaralı ucun ağzı dar olduğu için ucundan da yakaladığım zaman daha sağlam bir şekilde somunu sıkıyorum arkadaşlar. Ve bataryam sapasağlam oluyor arkadaşlar. Oynamıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben öyle yaptım açıkçası 12 numarayla sadece belli bir sıkma şeyine getirebiliyorsunuz. Yani belli bir şekil, belli bir ayarda sıkabiliyorsunuz ama ben 10 numarayla tam sağlam bir şekilde ucundan da somunu yakalarsam bile sağlam bir şekilde sıktım arkadaşlar. Dediğim gibi somunu sıktıktan sonra arkadaşlar, somunu sıkmadan, somunu atmadan önce yarım ay şeklindeki ortası delik olan yarım ay metal demirini, halkasını vidadan geçiriyorsunuz. Zaten ortasında delik olduğu için vidanın delik kısmı vidadan geçireceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra somunu atacaksınız arkadaşlar. Somunu da sıktıktan sonra kovan anahtarıyla, isterseniz metal kovan anahtarlarını da kullanabilirsiniz. Yani demir. Ben de plastik olduğu için ben plastik kullandım arkadaşlar. Plastik hem de metale göre, demire göre daha ucuz. Ben o zaman 10-12 milyon almıştım. O civarlarda bir şeydi. Şimdi herhalde bir 30 falan vardır arkadaşlar plastik kovan anahtar. Tabi demirleri markadan markaya daha yüksek, daha pahalıdır demir olduğu için. Ucuz olanlar da var ama arkadaşlar içi yuvası çabuk deforme oluyor, bozuluyor. Paranız boşuna gidiyor. Almışken kaliteli bir şey ya da plastik alabilirsiniz kovan anahtarı.
Ondan sonra arkadaşlar musluğun flex hortumlarını 19 anahtarla tekrardan bağlıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra diğer tarafını aynı şekil yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar flex hortumlarını fazla sıkmamak için biraz belli bir kademe sıktıktan sonra suyu açarsanız su kaçırıyorsa yine birazcık daha sıkarsınız arkadaşlar. Su kaçırmadığı noktada, yani suyun artık damlatmadığı noktada sıkma dereceniz yeterli olur arkadaşlar. Hani bu sayede fazla zorlamazsınız, sıkmazsınız. Flex hortumlarının ucuna zarar vermezsiniz. Bağlantı somunlarına. Çünkü fazla sıkıldığı zaman bende de oldu arkadaşlar. Flex hortumlarının bağlantı somunları çatlayabiliyor arkadaşlar. Zedelenebiliyor arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar muslukları suyunu açabilirsiniz arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Herhangi bir birkaç su kaçırma filan yoksa bağlantı yerlerinde su damlatma sorun çözülmüştür arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir konuda yorum yazabilirsiniz. Bildirimlerim tamamını almak istiyorsanız bildirimler kısmında tüm bildirimleri tıklayarak bütün yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.